Meme protezi 1962'den beri yapılan, dünyada yapılan en sık estetik operasyonların birinci sırasında olan ameliyattır diyebilirim. Ve 18 yaşından itibaren her yaş grubundaki hastalarımıza yapılabilir ki benim en büyük hastam 65 yaşındaydı. Ve memesi küçük olan hastalarda büyütmek amaçlı olarak uygulanan bir operasyon. Bu operasyonda kullandığımız materyal ise silikon bir implant ve bu ürünler artık çok geliştirildi ve çok gelişti. Yani ömür boyu kullanılabilen, çıkartmak ya da değiştirmek zorunda olmadığınız, hayatınız boyunca kullanabileceğiniz bir implant materyali. Protezler şekillerine göre, içeriklerine göre ve yüzey özelliklerine göre sınıflandırılır. Şekillerine göre damla ve yuvarlak, içeriklerine göre içi jel olan, silikon jel olan ve su olan, tuzlu su doldurulabilen protezler. Yüzey özelliklerine göre ise düz yüzeyli, az önce bizim size olarak kullandığımız gibi, yani yüzü düz, bir de üzeri texture dediğimiz pürtüklü protezler olarak değerlendirilebilir.